Arkadaşlar Minecraft'ın ikinci bölümü. Ya neden konuşamıyorum, neyse bölüm. Ya ben arkadaşlar konuşamıyorum, bölüm diyemiyorum, neyse bölüm. Evet. Bölümündeyiz. Ve arkadaşlar bu bölümde arkadaşlar en tepeye sıkacağız. Deney yapacağız. Kısa ama güzel bir video olacak arkadaşlar. En tepeye sıkmaya çalışacağız. Bakın o bulutlara sıkmaya çalışacağız. Ama sonra o yüzden ben bir bulutun oraya geleceğim arkadaşlar. Ben bir bulutun oraya geleceğim. Dur. Şöyle el yap diyeyim arkadaşlar. Şöyle şunu yap diyeyim. Mesela bulut nerede ya? Bulut bence buradadır. Şöyle üst üste kendisi yapsın arkadaşlar. Tamam. Tamam durun şimdi. Tam şurada bulutlar arkadaşlar. Bir şey çıktı. Ne oluyor? Arkadaşlar ona bir şey oluyor. Ne oldu anlamadım. Tamam arkadaşlar. Deneyin bug'a girdi. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu böyle artık en tepeye nereye sıkarsak. En tepeye. Artık en tepeye nereye sıkıyor ben de bilmiyorum ama arkadaşlar. Ama arkadaşlar bulutlar sıktık. Arkadaşlar bulutlar sıktık. Dur. Suya koyamıyoruz ya. Durun arkadaşlar durun. Ay. Burada ay ya düşecektim arkadaşlar. Arkadaşlar bulutlar sıktık. Atlasak dur. Aa, bulutlar bozmuş. Ne öğrenmiş olduk. Ama arkadaşlar sıkılıyormuş ya. Bakın sıkıldığını öğrenmiş olduk. Yalnız arkadaşlar artık sınırlı sırada sevmişler. Bölüm ilerledikçe öyle oluyormuş arkadaşlar. Bakın 65 kaldı diyor bu nesil. Şimdiden geçmiş olsun bize. Ama hadi bakın. Ben bunu şimdi en tepe nereye kadar sıkabiliyorsak sıksam arkadaşlar. Arkadaşlar aslası gitgide görünmüyor bakın. Yakında hiç görünmeyecek galiba. Bu deney çok iyi oldu arkadaşlar. Bu arada böyle deney gelecek istiyorsanız arkadaşlar böyle deneylerin video beğenip abone olup kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu tarz çok güzel içerikler arkadaşlar bu kanalda. Yalnız biz acayip tepeye sıktık. Bir de bunun geri dönüşü var. Atladığımızda nasıl atlayacağız onu da merak ediyorum ha. Hadi hiç asla gözükmesin. En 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 tepeye sıkın. Arkadaşlar bembeyaz. Güneş nerede? Hadi güneşe sıkın da. Hala bembeyaz. Şuna bakın be. Basardık lalla basardık. Dur. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar dur. Aa bir şey diyor. Üst yerde diyor yine. Dur ne oldu ne oldu anlamadım dur.
Biraz da kum koyalım. Arkadaşlar güneşe ulaşmak da. Güneşe acaba ulaşamıyorum. Ben onu da bilmiyorum. İşte deney yapıyoruz. Bakacağız, hadi bakalım. Bas oğlum bas. En tepeye sıkacağız. Hadi hadi. Hadi bu ne yastık? Hadi hadi hadi. Ne oldu? Basıyorum olmuyor, dur. Yoksa bu kadar mı tepeye sıkabiliyoruz? Arkadaşlar en fazla tepeye bu kadar sıkınıyormuş galiba. Dur. Bakayım. Sunayım yok. Arkadaşlar en fazla tepeye görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu kadar sıkabiliyorsunuz. Bu çok geçiyorsunuz arkadaşlar. Ve en tepeye sıktığınızda her yer bembeyaz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi asla gözükmüyor. Ama güneşi basamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi atlayacağım. Allah ekber, Allah ekber. Atladı. Oo! Arkadaşlar bitmek bilmiyor. Ne oldu? Aa, ölmedik. Lan şuna bakın be. Arkadaşlar biz güneşe yaklaşmışız yalnız. Buradan bakınca anladım. Arkadaşlar. Çok yaklaşmışız arkadaşlar güneşe. Arkadaşlar neyse. Deney sevmiş dedi arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada map sanmamış. Durun. Aa, böyle yapabiliyor musunuz? Tamam, böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşça kalın. Öpüyorum sizi.